Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kanal yedide yayımlanan Emanet dizisinin e, ilk tanıtımı geldi arkadaşlar. Tanıtımı sizlerle tam olarak paylaşamasam da tanıtımdan olan fotoları sizlere sunuyorum. Başrollerini Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın paylaştığı e, dizi herkes tarafından çok beğeniliyor. Bakalım yeni sezonda dizide bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Ben de sizler gibi çok heyecanlıyım. Emanet dizisiyle ilgili en son haberler kanalımda anında bulunmaktadır arkadaşlar. Kanalımı takipte kalıp diziyle ilgili en son haberlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirim butonunu açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye kadar.